Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamberimizin ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan dolayı üzgünüz, pişmanız. Ya Rabbim, Tevvab ve Gaffar isminin hürmetine günahlarımızı bağışla. Rahman isminin hürmetine bize rahmet ve merhamet eyle. İşlemiş olduğumuz günahlardan dolayı bize darlık ve sıkıntı verme Allah'ım. Sana hakkıyla tevbe eden kullarından eyle bizleri. Allah'ım, sana şükretmemiz, seni zikretmemiz, sana güzel kulluk etmemizde bize yardım et. Allah'ım, bizi bu dünyadan şehadet ve iman ile çıkar. Ey Allah'ım, bize nur ver, nurumuzu arttır, nurumuzu tamamla, bizi bağışla. Ey yüceler yücesi Rabbimiz, bizi davana sadık kalanlardan eyle. Bizi adını yüceltenlerden eyle. Bizi adınla yücelenlerden eyle. Bizi kendi aciziyetini bilenlerden eyle. Bizi kendini bilenler zümresine ilhak eyle. Biz acizleri yüce dostlar katına dahil eyle. Rabbimiz, senin indirdiğine iman ettik ve peygambere uyduk. Artık bizi hakikate şahitlik edenlerle beraber yaz. Rabbimiz, bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize katından bir rahmet bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedensin. Ey her şeyin sahibi olan, bir ve tek olan Allah'ım, bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün ömrümüzü bizim için hayırlı kıl. Allah'ım, bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizi Ya Hafız ismin hürmetine muhafaza eyle. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntısını sen daha iyi biliyorsun. Sıkıntılarımızı, bütün dertlerimizi gider Allah'ım. Bize sonsuz hazinenden maddi ve manevi bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Kalbimizi huzura eriştir. Her türlü sıkıntı ve darlıktan bizi koru. Ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin ne tür geçim sıkıntısı varsa sen daha iyi biliyorsun. Allah'ım, bize El-Fettah ve Er-Rezzak ismin hürmetine bol bereketli rızık kapıları aç. Biz ancak sana dua eder, senden yardım diler ve ancak sana ibadet ederiz. Ey Rabbim, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, eli kolu dökülür derecede takatsizlikten, kasvetten, gafletten, zilletten, azlıktan, meskenetten sana sığınırım. Fakirlikten, küfürden, fısktan, şekavetten, nifaktan, yaptığını insanların duyması ve met etmeleri için yapmaktan, riyadan sana sığınırım.
Allah'ım, seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et. Allah'ım, dualarımın kabul olmasını engelleyen tüm günahlarımı affet. Affının serinliğini, rahmetinin, merhametinin katından olan rahatlığın ve nimetlerle dolu cennetinin tatlılığını bize hissettir. Bol lütfunla tüm zamanımızı senin sevdiğin şeye ayırmanın ve var gücümle beni sana yakınlaştıracak şeyler için çalışmanın tadını tattır bize. Ve razı olduğun kullarından eyle. Ticaretimi karlı, dönüşümü zararsız kıl. Dünya ve ahiret saadeti ver bize. Huzur ve mutluluk içinde yaşayan kullarından eyle. Küçük, büyük, açık, gizli hiçbir günah bırakmayacak halis bir tövbe ihsan eyle. Tövbemi kabul ederek tüm günahlarımı bağışla. Müminlere karşı kin beslemeyi gönlüme yaklaştırma. Sana karşı mütevazi olanlara kalbimi şefkatli kıl. İyilere nasılsan bana da öyle ol. Takvalıların süsüyle süsle beni. Gelecekler arasında benim için doğru bir dil, sonlar arasında büyüyüp gelişen bir anı bırak ve beni ilklerle aynı sahada buluştur. Bol nimetlerini benim için tamamla. En değerli nimetlerini bana aşikar eyle. Elimi yararlarınla doldur. En değerli bağışlarını bana doğru sevk et. Seçkin kulların için süslediğin cennetlerinde beni temiz dostlarına komşu eyle. Zenginlik ve afifliği, refah ve sağlığı, rahatlık ve bolluğu, güven ve afiyeti benim için bir araya topla. İyi işlerimi onlara karışmış olan günahlar sebebiyle boşa çıkarma. Yalnız kaldığım zamanları deneme dürtüleriyle harap etme. Alemlerden kimseye ağız açtırmayarak yüzümün suyunu koru. Fasıkların yanında olanı istememe engel ol. Beni zalimlerin destekçisi, kitabını yok etmek üzere olanların yardımcısı kılma. Bilmediğim bir yönden koruyucu bir kuşatmayla kuşat beni. Tövbe, rahmet, şefkat ve bol rızkının kapılarını benim için aç. Çünkü ben sana yönelenlerdenim. Benim hakkımda nimet vermeni tamamla. Hiç kuşku yok. Sen nimet verenlerin en iyisisin. Allah'ım, ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona sarılmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı kolaylaştır. Birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi nasip eyle. Ümmet olarak peygamberimizin yolunda gitmeyi ve onun sancağı altında olmayı nasip eyle. Ey her şeye hükmeden, hakim olan yüce Rabbim! Kalplerimizi dinin İslam üzerine sabit kıl. Sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini kalbimize koy ya Rabbim. Bizi razı olduğun kullarından eyle.
Ey her şeyin sahibi olan, bir ve tek olan Allah'ım, bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün ömrümüzü bizim için hayırlı kıl. Allah'ım, bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizi Ya Hafız isminin hürmetine muhafaza eyle. Allah'ım, senden hayırlı olan işler yapmayı, aklın ve dinin çirkin gördüğü şeyleri terk etmeyi ve razı olduğun şeylerin sevgisini istiyoruz. Allah'ım, yolumuzu ve yönümüzü şaşırtma. Kalplerimizi doğruluktan, haktan, hakikatten ayırma. Hata, kusur ve aşırılıklarımızdan dolayı sen bizleri affet Allah'ım. Bizleri nimetlerine şükreden, takdirine rıza gösteren, bela ve musibetlere sabreden kullarından eyle. İbadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Allah'ım, bize imanı sevdir, kalplerimizde onu süsle, küfrü, fıskı kötü göster. Bizi rüşt sahiplerinden kıl. Allah'ım, sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Allah'ım, bize dünya ve ahirette iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım, şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım, bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Namaz dışında başımızı öne eğdirme Allah'ım. Allah'ım, yaratılışımı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir. Allah'ım, bize çok sabır ver. Müslüman olarak canımızı al. Allah'ım, bana hikmet ver ve beni salihler arasına kat. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun. Allah'ım, beni ve neslimi namazı devamlı kılanlardan eyle. Allah'ım, sana ve Resulüne itaat etmemizi ve bildiklerinle amel etmemizi nasip eyle. Allah'ım, günahlarımızı rahmetinle af ve mağfiret eyle. Ölülerimizi de mağfiret eyle. Yaşayanlarımıza hayırlar ihsan et. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Allah'ım, kabir azabından, kalbin vesvesesinden, işlerin dağınıklığından sana sığınırım. Allah'ım, sağlığın hastalığa çevrilmesinden, birdenbire gelip çatacak azabından ve bütün gazabından sana sığınırım. Allah'ım, seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et. Allah'ım, dualarımın kabul olmasını engelleyen tüm günahlarımı affet. Amin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.